Merhaba arkadaşlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Kanalımızda her zaman yenilikler bulunmaktadır. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nu sizler de benim gibi beğeniyor musunuz arkadaşlar? Düşünceleriniz benim için çok önemli değerli izleyicilerim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi her zaman bizimlesiniz. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımızı izlemeyi sakın unutmayın.